Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramkoy sayesinde yaptığım şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Birincisi bu arkadaşlar. Ee, daha bir saat önce çıkardığı bir e, videoydu. Bakın bir kutu gibi gözüküyor ama böyle içini açtığımda içinden bir köpek çıkıyor. Çok tatlı. Ve bunu daha ben boyamadım arkadaşlar. Öbürlerini boyamıştım. Hadi öbürlerini çıkartayım şu an. Arkadaşlar çıkarmak için buraya gelmem. Ee, burası biraz karışık. Şu e, şurada dursun. Arkadaşlar ben bu arada size göstermek istemiyorum. Sürprizi kaçmasın. O yüzden şimdi durduracağım videoyu. Hop. Arkadaşlar şu an hepsi yanımda. Bir tane böyle karakter çizmiştim. Hmm, kafasında şunu ben koydum bu arada. Sonra bu var. Ee, ben e, şeyleri bakın arkadaşlar bunu çizdim. Sonra bunu çizdim. Bunu çizdim. Sonra e, bir dakika hemen alalım. Şöyle bir tane kız çizdim. Daha hiçbir yeri boyamadım. Aslında çok güzel bir kız çizmiştim. Ee, bu var. Sonra arkadaşlar şimdi pizza var bir tane. Daha doğrusu ben bunları böyle ikili ikili yaptım. Normalde bunlar tekliydi. Ben bunları ikili ikili yaptım. Sonra bu var arkadaşlar. Durun şunu bir koyayım. Ee, tek elimle çalışınca bunları da yine ikili ikili yaptım. Ve ayrıca onların hepsi gözlüydü. Ben gözlerini şey yaptım. Bu daha geçen gün yaptığı bir şey da arkadaşlar. Burada bir erkek karakter var. Burada bir tane hem şömine var. Hem de burada bir tane ım, ki, kız karakter var. Bunları yine birleştirmiştim. Burada hediyeler var. Göremiyorsunuz onu ama arkadaşlar elim de yoruluyor benim gerçekten. Burada bir tane böyle Noel Baba ve çuvalı var. Burada bir tane e, onların olmadığını bildiğim ama kendim çizdiğim bir şey var arkadaşlar. Ama kendim çizmiştim. Ee, sonra arkadaşlar bu var. Bakın şeytani bir şey. Burada e, benim en yakın arkadaşım Belinay ve e, İbrahim abi vardı. Burada bir AirPods vardı. AirPods. Ve buradan son olarak şimdi size bir hediye veriyorum ama bunu bu kutunun içine koyduğum için hiç mutlu değilim. Na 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 na. Bu kadar arkadaşlar. Yani bence bugünkü yani bugünkü video güzeldi. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha dur. Like atmayı, yorum atmayı değil. Daha bitmedi videomuz. Şu kızı boyayacağız bu videoda. Arkadaşlar bu videoda bu kızı boyayacağız. Şimdi boyamaya geçiyorum. Boyamak için saçını kahverengi boyayacağım. Ah tamam. Şimdi kahverengi yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor. Bu boyaların içinde kahverengi nasıl bulacaksın? Bir sürü boya var. Şimdi kahverengi bulmak için bir poşet daha boya boşalttım.
Kahverengi neredesin? Allah lanet olsun, kahverengi yok. Allah lanet girsin. Bence güzel şey yapıyorum. Dublaj yapıyorum. Lanet girsin ki kahverengi buldum. Tamam. Her şey kahverengi buldum arkadaşlar. Üstünü siyah yapmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur siyah yapsam? Hani güzel olabilir. Şimdi zaten ten rengim var mı benim, bakalım hemencik. Ten rengi olmayabilir. Ah lanet girsin. Bu boyaların içinde ten rengi de buldum. Çünkü her şey var bu boyaların içinde arkadaşlar. <laughs> Ah lanet girsin. Ah lanet. Kelimeydi. <coughs> Ölüyorum lan. Biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız kardan kıştan, hadi gidelim. Hadi devam edelim. Şu an bu ay şu arada diyorum. Bu arada pembişi de alalım. Pembiş de bize işimize yarayacak. Şimdi ten rengiyle ilk önce yüzünü değil, ilk önce siyahla gözlerini boyayalım. Ben hemen boyayıp geliyorum. Hadi bakalım boyayalım. Hadi boyuyoruz. Boyayalım mı? Hadi arkadaşlar, tek bir dokunuşumla boyayacağım bakın. Tek bir dokunuşla gözlerini boyadım. Şimdi tek bir dokunuşla, yani kahverengi dokunuşla saçlarını boyayacağım. Hadi. üç. Bir dakika, dakika. Saç tokasını belirlemedik. Saç tokasıyla beraber yapalım ki en azından aynı anda olsunlar. üç, iki, bir. Ha, saçlarını da boyadım. Durun, durun. Aa, olamaz. Bu boya çalışmıyor. Şimdi başka bir boya bulup tekrar boyamam lazım. Arıyorum. Buldum. Şimdi böyle şurayı da tekrar boyayacağım. Çünkü o boya çalışmıyordu. Lanet girsin dostum. Hadi bir, iki, üç dostum, lanet girsin. Hadi bir, iki, üç. Lanet girsin ki boyuyorum. Hop. Tara hazır şimdi. Ten rengiyle şuralarını buraları falan boyayacağım. Ama tek yüzüne dokunarak burayı boyayacağım. Hadi bir, iki. Bakın tüm ten renklerini boyayacağım. Tek yüzüne dokunarak bir, iki. Şimdi tulumunu siyah boyamaktan vazgeçtim. Tulumunu ne renk boyayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Seçemedim ne renk boyayacağımı. Tulumunu siyah boyamaktan vazgeçtim ama ne renk? Ben gidiyorum konuşmaktan artık. Tulumunu ne renk boyayacağım bulamadım. Hmm, belki bu renk yapabiliriz. Belki bu renk yapalım. Aa, su mavisi. Su mavisi yapalım. Pembeyle çok iyi uyar. O zaman tulumunu boyayacağız şimdi. Durun bir dakika. Yanlış yerine tutuyorum. O yüzden olmaz. Bir, iki, Ay lanet girsin dostum. İkiyi söylemeden önce dublaj yapmalıydım. Bir, iki, üç. Nar, bu da bitti. Sıra siyahla botlarını boyamakta. Bir, al lanet görsün. Lanet görsün yapmadım da arkadaşlar. Şunu fark ediyorum ki dublaja giremiyorum. İlk önce sahneye çıkarken al lanet girsin diyeceğim. Ondan sonra da devam edeceğim sanırım. Al lanet girsin bir. Aa, pardon, lanet girmesin bir. İki. Lanet. Bir. İki. Üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Çalışmıyor. Bir, iki. Heh, şimdi normal sesini yapacağım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Niye çalışmıyor? Ha, bota varamıyormuşum. Bir, iki, üç. Ne botlar rezalet oldu ama olsun. Bence kızımız gayet tatlı oldu. Hadi görüşmek üzere. Bu video bu kadar da. E, altı dakika e, altmış saniye olsa da, hatta yedi dakika olsa da maalesef ki olacak bu video. Bay bay arkadaşlar. La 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 la.